Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu güzellikler geldi bana. Kalanşolar Yalova'dan hediye geldi arkadaşlar. Bakın çok güzeller değil mi? Bunları arkadaşlar yeğenim gönderdi bana Yalova'dan, e, babamla beraber. Babam geldi. Bir on gün on beş gün kalacak yanımda. O yüzden de çok iyi oldu. Dün geldi. Bugün hemen bu güzellikleri böyle koydum. Bir kasa göndermiş bana yeğenim. Yeğenim mühendis arkadaşlar. Simay'ın ablası. Bu mekatronik mühendisi makinalarla, yani bu çiftçilikle ilgili makinalarla ilgileniyor. Şu anda çalışma alanı o. Ona da hediye vermişler bir kasa. O da bana göndermiş babamla. Çok mutlu oldum. Alacaktım ben de kalanşo. Renginin güzelliğine bakın. Bu da beyaz arkadaşlar. Bu açık pembe. Bu turuncu gibi gözüküyor ama aslında turuncu değil. Turuncu dışarıda var. Onları da göstereceğim size. Bunları da ben böyle gözümün önüne koymak istedim. Orada da yine çiçeklerim var. Hemen onları da göstereyim arkadaşlar. Şu paskalya, e, bu paskalya değil, yılbaşı kaktüsü. Bunu da göstereyim. Geçen sene açmaları doyamamıştı bunlar. Biri kırmızı, biri açık pembe. Yani aslında biri koyu pembe gibi, biri de açık pembe gibi. Bunlar da çok güzel büyüdüler. İnşallah bu kışta açarlar bana. Evet, bunlar da diğerleri. Bu fazla olanları da komşularıma vereceğim arkadaşlar. Bakın turuncu olan bu. Bakın bunun rengi farklı. Bunun rengi farklı. Gördünüz mü? Daha farklı. Ama ikisi de turuncu gibi duruyor. Bunları da komşularıma vereceğim. Değil mi? Sadece ben mutlu olmayayım. Onlar da mutlu olsun. <laughs> Ben o kadar çok kalan şeyi ne yapacağım? Açmışken buradaki sükülentlerimi de göstereyim size. Forluklarım. Bakın yine güneş yaktı. Benim seranam var. Burada kaktüslerim var.
Bakın. Evet, babam geldi. Çok mutluyum. Yalnız değilim. Bir on on beş gün benimle kalacak. Sonra geri dönecek. Çünkü İstanbul'da muayenesi var. Muayeneye gidecek. Bakın bunda da bir sürü tohumlar var. Kaktüsüm hep tohuma kaçtı. <laughs> Tohuma kaçtı kaktüsüm. <laughs> Görüyor musunuz? Bunlar tohum olmadı ama şunlar tohum oldu. Bakın. Bunlar zaten aldı başını gitti, baksanıza. Bunlar da şöyle koskocaman kaktüsler oldular. Arkada yine bir kaktüsüm var. Şu leş kaktüsümün de saksısını değiştireceğim. Fırsat olmadı. Buna artık sığmıyor, baksanıza. Şöyle göstereyim. Baksanıza hep. Yani bunu değiştirmem artık şart gibi bir şey oldu. Şimdilik burada böyle duruyor. Bakın. Buradaki çiçeklerim. Yaprak güzellerim harika. Ama beni sulayın diyorlar. Şurada yine bir yapraklarım var. Aşağıya doğru gidelim ufak ufak.
Şu canavarı buraya koydum. <laughs> Baksanıza, tam bir canavar. Diken canavarı. Buradaki kaktüslerim, bunların saksılarını değiştirdim. Şunu değiştirmedim de. Şunları değiştirdim. Bunları değiştirdim. Bakın. Egonvilim. Dikenler tacım. <laughs> Burada da rozet çıkıyor. İzmir rozeti. <laughs> Burada yine bir kalanşom var. Bu turuncu açıyor arkadaşlar. Küçük yapraklı ama çok güzel açıyor. Geçen sene açmaları doyamadık. Don geçirmesini atlatmasına rağmen. Üç saksım vardı böyle. Sadece bu kaldı. Bu dikenler tacım. Bakın. Bu da özel tür dikenler tacı görüyorsunuz. Arkası kırmızı yapraklı. Burada da yine sukulentlerim var. Letizyam ne güzel olmuş. Bakın oviferumum. Burada da yine bir saksım var. Hmm, bunu kesmiştim. Bakın ne güzel dallar vermiş. Bu da Kalanchoe mangini. Bunu komşum verdi. Bir küçücük daldı arkadaşlar. Görüyorsunuz kocaman bir saksı oldu. Yanında da mandavillam var. <laughs> O da kaktüse sarılmış bakın. <laughs> Sarılacak yer arıyor zaten. Sevgiye aç çiçek. <laughs> Sürekli bir sarılma merakı var ne hikmetse. <laughs> Düz duvara bile tırmanıyor yani. <laughs> Evet, iyi kalan şu şey dikenler tacı da güzel olmaya başlamış. Sevindim. Şuraya çelikler diktim yine. Burada bir kaktüsüm var. Gördüğünüz gibi.
Burada yine starliçem var. Mandevillam, ceylan gözlerim. Bakın. Yine bir telgraf gibi şeyim var. Orada yine yaprak güzellerim, susamışlar. Baksanıza. Hep yiyorlar yapraklarımı. Buluyorum, öldürüyorum. Bakıyorum yine yenmiş. Herhalde başka bir yerden <laughs> geliyor. Bunları da ilaçlamam lazım. Burada da yine ceylan gözlerim. Bakalım, bekliyoruz açmalarını. Burada da ponsetyam var. Habire büyüyor. Habire yaprak veriyor ama hiç kızarmaya niyeti yok sanki. Sonra bunu da saksısını değiştirmem lazım. Bayağı büyüdü çünkü, baksanıza. Burada da tüylü telgrafım. Görüyorsunuz, çiçek açmaya başlıyor. Bakın. Şurada yine bir sardunyam, mandevillam. Yine yaprak güzellerim. Şurada bir buz çiçeğim var. O da suya doymuyor. Sana da sıcaktan artık bunlar da güneş istemiyorlar. O da gidiyor. Benim buraları henüz pek havalar serinlemediği için, soğuklar gelemediği için bir yağmur yağsa biraz hava serinler diye düşünüyordum ama hiç öyle bir şey de yok. Bunlar hep susamış, su istiyorlar. İnşallah bu akşam fırsatım olursa sularım. Yemeğimi pişirdim. Söylemesi ayıp, taze fasulye yapıyorum. Ha, kırılmıştı, evet. Aç, açmalara doyamayan begonyam. Baksanıza. Şurada bir tespihim var. Bakın size ne göstereceğim. Biliyor musunuz? Çok güzel değil mi? Klasiktir ama leş gibi kokuyor. <laughs> Çok güzel. Bu komşumun, benim değil. Bakın burada da açıyor. Açtıralım mı? Açtıralım mı? Bak. Ne kadar açılıyor. <laughs> Bunlar da komşumun. Bak siyah bölgesi. Çiçek açacak. Şurada gelin teli de vardı. Bakın. Bundan bana al diyor. Ama bakalım. Şurada da bakın beyaz yoncaları. Bakın. Şöyle bir de çiçeği var. Bu bana verdiği manginiden. Bu petunyaları bitlenmiş. Bakalım. Evet. Geçen de ilaçladım bunları. Bitlendiğini söyledi bana. Yaşıyorlar mı? Ha, iyi kurumuşlar, ölmüşler. İyi, sevindim. Fosilleri de öyle. Karıncalar gelmiş. Ama ölmüşler, yaşamıyorlar. İyi. Hortumu çekeyim de buraları akşam bir sulayayım ben. Hortumum da burada. <laughs> Bakın. Sardunyamda çiçek açmış. Katmerli. Bunları ilaç şey sulayayım bugün. Yarın da bir ilaç atayım. Evet, bu ceylan gözüm diyecektim ama da şey sakız sardunyam açıyor. İyi. Şu da yukam. Arkadaşlar. Bu yuka da benim. Bunu da saksısını değiştirdim. Bakın. Bayağı büyük bir saksı oldu. Saksısını değiştirince bakın hemen yeni yapraklar vermeye başladı. Görüyor musunuz? Gelişimi durmuştu iyice. Bu da alt komşumun çiçekleri. Bakın çok güzel. Ama karanfillerini öldürmüş. Ben de zaten söküp attım. Burada karanfil olmuyor bence. Onun kaktüsü. Öyle arkadaşlar. Şunun rengi ne kadar canlı. Baksanıza. Bugün bunları bir sulayayım.
Yarın da ilaçlama yapayım. Ya babam da yeni geldi arkadaşlar. Şimdi onu da bırakamıyorum. Hani sıkılmasın diye. Ama dün geldi. Şimdi bugün de artık çiçeklerle ilgilenip onları sulayabilirim. Hepsi susamış. Sukulentleri de sularım. Bunlar da güzel olmuşlar. Sonra şuradan da bir şeyler, yavrular gibi bir şeyler geliyor ama. <laughs> Şu kaktüsümü de satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu saksıyı komple otuz liraya satacağım. Elden almak isteyen olursa elden veririm. Benden şu anda öyle almak istiyorlarsa öyle de gönderebilirim. otuz liraya komple satacağım arkadaşlar bu saksıyı. Dolap uygulamasına da koyacağım. İsteyen olursa da dolap uygulamasından alsın. Ama şunu satmam, bunu seviyorum. <laughs> Bunlar benim canavarlarım. Baksanıza şunun dikenlerine. Oo, o dikenleri verene kurban olurum ben. Şunun dikenlerine bakın, dikenlerine. Çılgın. Çılgınım benim. Boyuna bakmadan boyundan büyük diken çıkartmış. Hah, bu da baş canavarım. Baksanıza. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.